Dostlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda pagination işlemlerimizin ikinci tarafını, yani index tarafını, daha doğrusu view ve controller tarafını ele alıyor olacağız. Ee, şimdi burada gördüğümüz yapıyı aslında çok fazla değiştirmeden üstüne bazı eklemeler yaparak e, backend servislerinde yazdığımız işlemleri e, bu tarafa aktarıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi bunun için öncelikle benim tabii ki e, buraya gerçek verileri almam gerekecek. Ve bu gerçek verilerimizi alırken de yine aynı şekilde e, controller'ımız tarafına geldiğimizde e, burada bazı değişiklikler yapmamız gerekecek. Buradaki pagination yapısını aslında bizim index sayfamızı da ayarlıyor olmamız gerek. Bunun için öncelikle bir burada G U I D deyip daha sonrasında eğer bize lazım olabilir diye, lazım olabilirse diye kategori I D alacağım. Biliyorsunuz bu seçeneği de sunmuştuk. Fakat e, kullanmayı düşünmüyorum. Yani bir kategoriye göre listeleme işlemi lazım olabilir mi? Bu proje dahilinde olmaz. Fakat e, yine de siz görebilin diye e, böyle bir opsiyon olduğunu veya bunlara bu opsiyonlara göre işlemler yapabilecek olduğumuzu e, burada eklemiş olduk. Şimdi burada current page'imi direkt e, default olarak yine belirtmem gerekecek arkadaşlar ve tabi page size'ımı da aynı şekilde e, default olarak belirtmem gerekecek ve bool olarak bir tane is ascending deyip bunu da false belirteceğiz ki e, yeni olan tarihten itibaren bana ilk default halinde, bu sayfaya istek atıldığında ilk default halinde bana e, en yeni tarihten itibaren sıralamasını istediğim için buradaki is ascending isminde bir metot yazmıştık backend servislerimizde. E, bunu false olarak default değerini veriyorum. Şimdi artık buradakini sanırsam önceki derslerimizde test amaçlı yazmıştık. O yüzden kaldıracağım. Burada gelip diyorum ki articles, sonra await ile devam edip burada artık articles servisime gidip daha sonrasında da e, get all paging async metodumu çağıracağım arkadaşlar. E, sanıyorum ki hatırladığıma göre e, son derste biz muhtemelen bunun e, interface'te olan halini oluşturmadık. E, orayı unutmuşuz. Interface'ini de aynı bu şekilde oluşturmanız gerek. Eğer e, erişemiyorsanız bu metoda e, interface'ini burada oluşturmanız gerek ki erişebilirsiniz. Yoksa sadece somut hali olmuş olur ve biz e, interface'ler üzerinden haberleştiğimiz ve D I yapısını kullandığımız için e, bu alana ihtiyacımız olacaktır.
Daha sonrasında e, şimdi artık benden bir tane kategori I D istiyormuş. G U I D olarak buna direkt olarak buradaki kategori I D'yi vereceğim. Daha sonrasında current page'i vereceğim. Aynı şekilde page size'ı vereceğim ve is ascending'i vereceğim arkadaşlar. E, şimdi tabi bunlar bizim current olarak, daha doğrusu default olarak e, atadığımız değerler. Tabi bu değerleri de e, düzenliyor olacağız. Yani e, pagination yapısında ileriye veya, veya geriye ilerlediğimizde buralara yeni istekler atılıyor olacak ve buna göre bize bir sayfalama işlemi gerçekleştiriyor olacak. O yüzden dolayı e, bunları direkt olarak default değer vermek yerine böyle ilk başta default değer alıp sonradan bu indekse yolladığımız e, routing parametreleriyle e, bunları değiştiriyor olacağız. Onları da zaten birazdan ders içerisinde görüyor oluruz. E, burada bakalım bize liste olarak, evet, article list D T O dönüyormuş bir tane. Articles dönüyormuş. O yüzden buradan gelip bunu da buraya yapıştırıyorum ve artık index sayfama gelip burada bir model eklemem gerekecek benim. Model dedim, article list D T O'yu burada direkt eklersem e, işlemlerime devam edebilir hale geleceğim arkadaşlar. Şimdi burada yapmak istediğimiz neler var? Şu lifestyle kısmını ben bir çıkartacağım öncelikle. Burada önce, öncesinde bir temayı giydirmiş olalım. Yani gerçek verilerimizi bu articles üzerinden alalım. Daha sonrasında da e, pagination işlemlerindeki olaylara geçiyor olalım. Tabi bakın burada e, fark edeceğiniz üzere üç tane farklı e, blog kısmı eklenmiş. E, bunlar tabi e, bizim template'imizde olan alanlar. Şimdi buradaki bir tanesi kalsın, şu en üstteki. Fakat e, onun altında gelen, bakın şu col L G on ikiden itibaren bu iki tanesini buradan kaldırıyorum. Şu alanda buradaki view all posts alanı muhtemelen. Evet. E, burayı, buradaki A tagini veya işte şuradaki alanları da kaldıracağım ama ilk başta buraya bir ellemiyorum. E, burada düzenlemeler yapıyor olacağız. Daha sonrasında artık şu blog post dediğimiz alandan itibaren benim e, tabi e, burada bir for each döngüsüne giriyor olmam lazım. Şöyle üstüne gelip buranın at for each deyip şu şekilde buradaki modelin model içerisindeki articles'a erişeceğimi bildirmem gerekiyor. Daha sonrasında şurayı kapatıp bunun içine alırsak artık bu alan sürekli kendini tekrar ediyor olacak.
E, şuradaki image alanını şimdilik değiştirmeyeceğim. Direkt olarak şu aslında amacımız pagination işlemlerini görmek. Fakat buradaki e, bazı alanları da düzenliyor olacağız tabii ki de. Gerçek verileri görebilmek amacıyla. Şimdi burada item deyip title'ı verebilirim. Bakıyorum, details diyor fakat lifestyle'ı çıkarmıştık. Burada title olarak bunu verebiliriz. Şöyle şu ikisinin geçişini sağlarsak tamamdır. Daha sonrasında bakın burada bir admin isminde bir yapımız var arkadaşlar. Bu admin ismindeki yapı aslında bizde e, isim soy isim olarak paylaşılacak, paylaşılmış olacak. E, bunun için zaten biz e, identity yapımızda user'larımıza first name ve last name eklemiştik. O yüzden dolayı buradaki admin'de mesela e, bunu ekleyen bensem bu makaleyi Cem Keskin isminde olacak veya başka birisi ise onun isminde burada paylaşıldığını belirtecek, belirtmiş olacak. Bu yüzden dolayı da e, buradaki admin kısmını artık e, şu şekilde alamıyor olacağım. Yani bakın, buradaki user içinden buna erişebilirim. Fakat bu item'daki created by'dan eriştiğim zaman burada tabi e, kişinin mail adresi geliyor olacak. Fakat e, biz first name ve last name'i burada önemli olacaktır yani almamız. O yüzden dolayı da e, buradaki user'ı bizim şöyle bir yine yanlış şeylere bastık. Buradaki user'ı first name'ini ve last name'ini bu şekilde alacağız. Fakat burada unutmamamız gereken şey şu. E, bunların include'unu sağlamamız gerekiyor arkadaşlar. E, bunun include'unu nasıl sağlıyoruz? Onu da yine servisimize gelip burada paging async dediğimiz, yani çağırdığımız metotta bakın burada kategori ve image include etmişiz. Aynı şekilde user'ları da bu şekilde include işlemine dahil ediyor olacağız arkadaşlar. Tabi burada iki tane farklı sorgumuz var. Bu yüzden dolayı burada aşağıya da bunu tanımlamayı unutmayın. Daha sonrasında bu alanı da tamamladıktan sonra burada bir tarih e, işlemi gerçekleşmiş. Burada biz de tarihimizi yine tabi burada ekleyebiliriz. Created date diyerek. Daha sonrasında bunu toString deyip şimdi burada bir format işlemi gerçekleştireceğim. Şu iki tane küçük d arkadaşlar day anlamına gelir. Gün. Daha sonrasında burada e, bakalım şuradaki formatlardan.
F neymiş? Yokmuş. Şimdi bu iki tane büyük M e, month anlamına geliyor. Yani e, ay olarak geçiyor. Fakat iki tane M yaparsanız bakın bu sefer de minute anlamına gelecektir. O yüzden büyük olmasına dikkat edin. Daha sonrasında da şu şekilde dört tane Y koyarak buraya e, yılını belirtmiş oluyorum arkadaşlar. Ve buradaki comments tarafında artık bu şekilde kullanmayacağım. E, burada yapmak istediğim şey şu olacak. Şu komple A tagini kaldıralım buradan. Şunlardan da yine aynı şekilde A tagini kaldırıyor olacağım. Şöyle eğer lazım olursa eklemiş oluruz. Daha sonrasında bakın buradaki comment tarafı tabi bizde comment olmadığı için olmayacak. Fakat biz de buraya e, bunun yerine bir view count eklemek isteyeceğiz. Şimdi bu view count'u da eklerken Font Awesome'a bir gitmek istiyorum. Ve Font Awesome'daki icons tarafından gelip şimdi bir tane eye yazarak buraya bakın göz alıyor olacağım. Yani bu göz işaretini alıyor olacağım. Şunu direkt buradan alıp buraya ekliyorum. Daha sonrasında da bir tane boşluk bırakıp item deyip view count'umu burada ekliyor olacağım arkadaşlar. E bu view count konusunda daha sonraki derslerde görüyor olacağız. Nasıl bir kişi e, sadece tek sefer arttırabilir bunu. Yani her makaleye şimdi aynı kişi sürekli girdiğinde burada artan bir değer olmayacak da e, aynı kişiyi filtreliyor olacağız arkadaşlar burada. Yani eğer bu makaleyi hiç okumamış bir kişi bu makaleyi okuyorsa e, o zaman view count'unu arttıracağız. Fakat daha önceden okumuş olan bir kişi bu makaleyi okuyorsa bu sefer de e, view count'larını okumayacağız. O yüzden e, buradaki verilerin de doğruluğunu sağ- sağlamış olacağız. Şimdi burada bir tane P var. Bu P'yi direkt kaldırıyorum. Kendim şurada yazdım. Daha sonrasında bu P alanı içinde yine aynı şekilde content'i buraya giydiriyor olacağım. Fakat burada yapmak istediğim şey şu arkadaşlar. E, bu content kısmına baktığımızda şimdi şunu bir tekrardan başlatalım. Yeni değişiklikleri görelim. Bir hatamız var mı onu da görelim. Sonrasında da bu content olayında ne yapmak istediğimi size açıklıyor olurum. Evet, açıldı. Bakın gördüğünüz gibi deneme çarpmış ismi, diğer başlık çok kötüydü vesaire. Bakın burada daha şimdiden default olarak değerleri belirttiğimiz için üç tane makale geldi. Fakat geri kalan tarafını göremiyorum tabii ki.
Ee, şimdi bakalım burada neler olmuş. Ee, burada ismini koymuşuz. Daha sonrasında kimin eklediğini ve hangi tarihte eklediğini ve view count'u burada koymuşuz. Tabii bu alanla alakalı herhangi bir işlem yapmadığımızdan şu an default olarak sıfır gelecektir. Burada makaleyi kim eklediyse onun ismi zaten geliyordur. Fakat şimdi bu P tarafını silmiştik. Bu P için de şunu yapıyor olacağız arkadaşlar. Ee, şimdi bir makalenin devamını oku gibi bir seçeneği de olacak. Şuradaki Facebook, Twitter tarafını kaldırıyor olacağız. Buraya devamını oku tarzında bir şey ekliyor olacağız. Peki bu devamını oku dediğimiz olay ne? Aslında şu. E, mesela ben şimdi bir makale yayınladım ve bu makale çok uzun diyelim ki. E, böyle bir durumda buradaki alanlar böyle sonsuza dek aşağı iniyor olur. Yani üç tane makale bile koysak e, çok fazla uzunluk sağlıyor olur. E, burada da o yüzden temel olarak işte ilk iki yüz seksen kelimesini göster veya işte ilk iki yüz elli kel-, e, harfi göster vesaire tarzında bir e, şart koyarak burada e, belirli bir kısmını sınırlayacağız. Daha sonrasında eğer kişinin ilgisini burada okuduğu çekiyorsa direkt devamını okudan direkt olarak bu makalenin kendi sayfasına geçiyor olacak arkadaşlar. E, böylece de e, bu alanda bir e, güzel bir görsel hem yakalamış olacağız hem de bu mantığı da öğrenmiş olacağız. Bunun için yapmamız gereken şey aslında çok bir e, olay değil. Burada at deyip şu şekilde bir işaret koyacağım. Şimdi geldim item'ın content'inin length'ine. Diyorum ki eğer iki yüz seksenden büyük mü? Yani burada bir sorgu yapmış oluyorum. Şimdi şu soru işaretini koyduktan sonra bu solundaki sorguyu, e, tek bir, e, şeyde satırda gerçekleştirmiş olabileceğim arkadaşlar. Şimdi eğer buradaki sorgu daha önceden belli ise burada iki tane soru işareti olması gerek. Fakat şimdi burada kendim belirttiğim için bu sorguyu eğer di-, diyorum ki burada item content nokta length iki yüz seksenden büyük mü? Soru işaretimi koydum. Eğer büyükse item nokta content nokta substring deyip sıfırla sıfırla iki yüz seksen arasında bir rakam belirtiyor olacağım. Bir sayı belirtiyor olacağım. Daha sonrasında da burada item deyip content olması gerektiğini söyleyeceğim. Yani burada bir, e, şu işlemi gerçekleştirmiş oldum. Burada dedim ki hani sıfırdan başlayarak iki yüz seksen length'e kadar bul. Burada kısıtla. Yani burada alacağım şey benim bakın a specified karakter diyor. Yani iki yüz seksen karakter kadar burada e, harf alıyor olacağım toplamda. Eğer ki zaten iki yüz seksenden büyük değilse kendisi kadar olan kısmı, yani yüz karakterse zaten direkt kendisi gelebilir. Burada herhangi bir sorun yok. Daha sonrasında da burada üç tane nokta koyuyorum ki devam var gibi anlamında gibi gözüksün. Şimdi burada bir F beş yaptım. Bakın, e, bunu ben daha öncesinde daha kısa tabii bu şekilde bir, e, yazı vardı. Fakat, e, ben gidip buradaki alana bir lorem ipsum ekledim. Çünkü çok kısa kalıyordu buradaki yazı. E, bunu da kendiniz de ekleyip test edebilirsiniz. E, bu alanı direkt geçtim. Yani şuradaki uzunluk benim çok daha fazla normalde. bin beş yüz karakterden fazla belki de. Fakat, e, benim ilk iki yüz seksen karakterime kadar aşağı yukarı burada gördüğünüz gibi üç satırlık bir alanda kısıtlamış oldu. Daha sonrasında da şimdi bakın buradaki Facebook ve Twitter yazan alanı buradan kaldırıyor olacağım. Şu Twitter'ı kaldırayım. Şurada da kaldırayım. Daha sonrasında da şu şekilde devamını, yine yanlış tuşlar. Bir de yazabilirsek aynen devamını oku deyip burada burayı da değiştireceğim. Tabi bunun için bir tane, e, ikon var arkadaşlar. Bu ikon, e, böyle zincir şeklinde bir ikon aslında. E, bunu da buraya eklemek istiyorum böyle daha bir güzel gözüksün diye. E, tam olarak nasıldı? Fafa link miydi acaba? Şimdi bu devamını oku şuradaki alan için olacak. Şu link olması lazım. Bir yazıp evet bakın şu ikon hem daha güzel gözükecektir. Şimdi burada da tabii, e, bizim bir tane kategorimiz olduğu için, bir adet makaleye ait bir tane kategorimiz olduğu için burada item deyip kategori deyip burada bunun name'ini de alabilirim. Bakın bu şekilde Visual Studio olarak geldi. Daha sonrasında da artık asıl konumuz olan kısma geçiş yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu alanda neler yapıyoruz? Bu alanda arkadaşlar buraya artık View All Posts yerine, e, kendi pagination işlemlerimizi gerçekleştireceğimiz alanları ekliyor olacağız. Şimdi bunun için hemen gelip, e, burada postlar var vesaireler var. Bu alanları ignore edeceğiz. Bakalım şu View All Post dediğimiz alandaki şu col L G on ikiye bir gelelim. Şimdi şunu K C ile aldım bir kenara hemen.
Daha sonrasında <clears throat> şimdi arkadaşlar, bakın, burada bir U L etiketi oluşturuyorum ve bunun class'ına pagination veriyorum. Daha sonrasında da tabii justify content center vererek e, buradaki alanın da ortalanmasını sağlayacağım ve e, margin bottom'dan, yani alttan dört, bir de margin top'tan dört, böyle hani daha e, güzel gözüksün diye boşluklar bırakıyor olacağım ve tabi buradaki butonun blok olduğunu söylüyor olacağım arkadaşlar ki herhangi bir e, üstüne herhangi bir div ezmesin bunu. Şimdi burada bir if yazıyorum. Bu if'im içinde model nokta show previous diyeceğim. Şimdi buradaki show previous true gelirse benim için burada diyorum ki e, öncesini görüntülemem gerekebilir. E, öncesi var. Yani bakın, buradaki şöyle gidip bakalım bir pagination deyip. <clears throat> Bakın, buradaki alanlar arkadaşlar, şimdi benim üç tane makalem varsa sadece bir gelecek. Bakın, şuradaki bir gelecek ve ne solunda ne de sağında herhangi bir şu şekilde işaret olmayacak. Büyüktür veya küçüktür işaret. Fakat e, benim iki tane varsa ve ben ikinci sayfadaysam o zaman şu işaret olması gerek ki birinci sayfam da var çünkü oraya gidebilmemi sağlayacak. Hem birinin üstüne tıklayarak hem de buna tıklayarak ben o sayfaya geçiş yapabilirim. E, aslında burada da show previous eğer bana true dönerse bu işaret olacak. Eğer burası false dönerse, yani daha öncesi yok zaten. Birinci sayfadayım. Birin daha öncesi yok. E, o yüzden dolayı da burada bu işareti direkt benim için çıkarmayacak. E, bu alanda bunu sağlamamız için aslında bu sorguyu şartı sağlamamız için böyle bir e, durum kullanacağız. Daha sonrasında li etiketiyle devam edeceğim. Bu li'nin içine de page item veriyorum. Bakın, bunların hepsi Bootstrap'te olan metotlar arkadaşlar. Ee, burada da yine Bootstrap'in güzelliklerinden yararlanıyoruz. Daha sonrasında a deyip class vereceğim burada. Page link dersem de e, yine bir Bootstrap mekaniğidir. Bu da e, benim için buradaki e, şu şekildeki görünümü sağlayacak aslında, şu kare şeklindeki. Şimdi bu A class'ının içine girdikten sonra şimdi burada E S P route deyip şu şekilde current page diyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, buradaki route'tan sonraki isimlendirme kısmına dikkat etmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü buradaki home controller'ımda benim e, istek yapacağım indeksimde bakın aynı şekilde isimlendirmesi var.
Burada eğer current page değil de current demek istiyorsanız orada da current yapmanız lazım. Burada page size değil de page demek istiyorsanız orada da page olarak yollamanız lazım. Buradaki ismi bind ediyor arkadaşlar bu. Ve bu yüzden dolayı da buradaki route isimlendirmelerine dikkat etmeniz gerek. Birbiriyle eşleşmezse eğer e, veri gelmiyor diyebilirsiniz. O yüzden dolayı bunlara dikkat ediniz. Daha sonrasında model diyorum ve current page diyorum. Burada eksi bir diyorum arkadaşlar. Yani e, şimdi tabi buradaki <clears throat> artık ben burada show previous olduğunu kanıtladım. Yani daha öncesi var. O zaman ben bu current page'e eğer ki daha öncesi varsa ve ben e, daha öncesine gitmek için şu işarete bastıysam benim için eğer ikinci sayfadaysam ikinci eksi birden birinci sayfayı bana getirmesi için şu şekilde bir e, işlem gerçekleştiriyor olacağım arkadaşlar. Daha sonrasında burada e, E S P route deyip aynı şekilde tabi page size'ı da benim burada belirt, belirtiyor olmam lazım. Buna da direkt olarak model nokta page size diyorum arkadaşlar. Daha da sonrasında e, burada kategori I D eğer alacaksanız yine burada yapabilirsiniz veya is ascending'i burada almak istiyorsanız yapabilirsiniz ama direkt böyle devam ediyorum ve burada da isim olarak önceki ismini vereceğim arkadaşlar. Şimdi yine aynı işlem, şu şekilde bir aşağıya indim. Show next var bu sefer ve burada da e, artı bir yapıyorum ve ismini de sonraki olarak değiştiriyorum. Şimdi bu ikisinin arasında kalan bir alan daha var arkadaşlar ve bu alan içinde şu şekilde bir for döngüsü oluşturmam gerekecek. Tabi bu for döngüm benim e, birden başlamalı çünkü bizim page işlemlerimiz birden başlıyor. Şimdi buradaki modeldeki total pages'i baz alıyor olacağız ve e, i ile artması gerektiğini söyleyeceğiz. Şimdi buradaki işlemde şu işe yarayacak. Şimdi benim burada kaç adet bir, iki, üç tarzında sayım varsa bunları benim bulmamı ve sıralamamı sağlayacaktır. Ve her sıraladığı birisi için de tabi bunların e tag'i olacak. E, ben buradan bastığımda işte current page bir olacak. ikiye bastığımda current page iki olacak. Ve tabi burada bir for işlemi gerçekleştirmezsem e, hepsinin current page değeri aynı olur. Fakat ben burada bunu engellemek için ve as, asıl olarak da bakın böyle basılı tuttuğumu e, bu şekilde seçili bırakabilmek için e, böyle bir işlem gerçekleştiriyor olacağım arkadaşlar. Şimdi bir for döngüsü ekledim burada. Li diyorum. Yine burada page item'ı kullanacağım.
Class'ına özür diliyorum. Şu şekilde page item kullanacağım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu page item kısmına geldiğimizde bakın buradaki iki aktif görüyorsunuz ve buradaki class'ına bakın. Bunun class'ı aktif. Yani ben buradaki class'ını bunun aktif yaptığımda page item şu şekilde aktif dersem buradaki class benim aktif class'ım olduğunu anlar. Şimdi burada fakat e, biz tabi hangisi seçiliyse onu aktif etmek isteyeceğiz. E, bunun için de tabi benim burada bir current page bilgisini alıyor olmam lazım. Şu şekilde bir işlem gerçekleştireceğim. Bakın burası önemli. Model deyip current page diyorum. Ve burada bir soru işareti koyacağım. Şimdi buradaki i değerim eğer benim current page'ime eşitse ben bunu aktif olarak bir string döndüreceğim. Bu işlem üzerinde değilse de direkt olarak e, herhangi bir boş bir string değeri döndürüyorum. Şimdi buradaki işlem şu oldu. Tam olarak şuna denk geliyor aslında. Buradaki işlem gerçekleşti. Eğer doğruysa bakın şu string döndü bana. O zaman burada aktif yazıyor olur. Eğer bu işlem sağlanmadıysa zaten boş bir şey döndü. Bu şekilde kalıyor olur arkadaşlar. Buna göre de aktif veya pasif olduğunu e, belirtmiş olacağız. Dediğim gibi. Daha sonrasında da tabi burada yine e, bu li'ler içerisinde e, e taglerimle devam ediyor olacağım. Yine aynı şekilde şurayı alıyorum. Fakat burada tabi değişikliğimiz artık var. Zaten birincisi şu. E, buradaki current page kısmında artık ben i'yi baz alacağım. I'm neyse şu şekilde buradaki i değerim neyse current page'im artık odur. Daha sonrasında e, buradaki başka page size yine aynı şekilde kalacak ve burada da artık i'yi yazdırıyor olacağım arkadaşlar. Şimdi bir yenileyelim bakalım nasıl bir görünüm elde etmişiz. <clears throat> Evet, bakın bu şekilde bir görünüm elde etmişiz arkadaşlar. Şimdi bakın birinci sayfadayım zaten, bu benim default değerim. Sonraki dedim. Burada bakın current page ikiye gitti. Page size'ım üç oldu ve bakın artık toaster denemesi isminde yeni bir makalem varmış. Deniyoruz isminde varmış. Bu şekilde deneme makalesi isminde varmış. Bakalım sonraya nasıl gidebildim peki? Ha evet. Bakın burada da artık üçüncüyü oluşturmamış. Çünkü Hem son sayfa zaten buradaki üçüncü, hem de zaten sadece bir tane burada makalemiz var. Bunu da deneme olarak on beş vermişiz bakın seedlerken. Ondan dolayı da tabi burada böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Bakın bu şekilde pagination işlemlerimiz şu üstte gördüğünüz gibi çalışır hale geldi diyelim. Şimdi artık e, bu bölümümüzün sonuna geliyoruz. E, sonraki derslerde buranın devamını oku tarafını yapabiliriz veya search tarafını, search butonlarımızı hallediyor olabiliriz. E, bunun hakkında tabi tam emin değilim. Bir sonraki videoya nasıl hazırlanacağımızla alakalı tabi. E, daha sonrasında fakat şu an bu kırk birinci dersimiz olması gerekiyor. E, dokuz dersimiz daha kalacak bu serinin bitmesine. E, bu alanları halledeceğiz. Search alanlarını halledeceğiz. Kategorilerin buradaki alanlarını ve burada recent post tarzında kısımları halledeceğiz. E, tabii burada en çok okunanlar tarzında bir alanda getiriyor olacağız ve en çok okunan makaleleri de burada listeletiyor olacağız. E, bununla alakalı bir çalışma da yapıyor olacağız ve tabii, e, bunu yapmamız için de buradaki, e, bir kişinin bir kere de görüntüleyebilmesi seçeneğini, e, aktif etmemiz gerekecek. Bununla alakalı işlemler gerçekleştireceğiz. E, daha sonrasında buradaki sosyal medya alanlarını veri tabanına taşıyor olacağız. Böylece, e, elli videoda ortalama veya minimum kırk beş videoda bu seriyi bitiriyor olacağız arkadaşlar. E, bu vi-, bu videoyu da izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız, e, abone ol butonuna ve, e, like butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Beni çok desteklemiş olursunuz. E, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.